1 kilogram şurada bir cismin var. Bir de 10 kilogramlık bir cismin var. Evet hocam. İkisine de 100 joule potansiyel enerji versen. En basit bu şekilde anlatabiliyorum çünkü. Bu 1 kilogram. Bu 10 kilogram. Hangisi en yükseğe çıkar? Hocam 1 kilograma 100 joule koyuyorsak atıyorum bu 100 metre gidiyorsa bu 10 metreye çıkar. E ne oldu? Genlikle kıyasla bunu. Biri 100 metrede biri 10 metrede. 100 metredekinin enerjisi daha mı fazla? Hayır. Eşit enerji verdim ben. Eşit enerji vermeme rağmen yukarıdaki alttakiyle aynı enerjide ama genlikleri farklı. Yani ince yayı o kütlesi küçük cisim gibi düşünmenizi istiyorum ben. Yani şu gelen atma tamam şurası serbest uç gibi davranacak. Karşıya bir iletilen olacak. Şu altta çizeyim onu. Şu iletilen olacak. Şu yansıyan olacak. Bunda bir sıkıntı yok. Zaten şunu söyleyebilirsin. Gelen atmanın enerjisi yansıyandan ve iletilenden büyük. Bunda hiçbir sıkıntım yok benim. Gelen atma enerjisinin bir kısmını iletilene vermedim. Atıyorum bu arkadaşın 100 joule vardı. Atıyorum 40 joule'ünü buna verdi. Tamam. 60 joule'ünü de yansıyan aldı. Şimdi yansıyanla gelen aynı ortamda değil mi? Evet. Şu direkt enerji kıyaslamasından bunların genliklerini kıyaslayabilirsin. Yani AG büyük AY diyebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntın yok. Aynı ortamdalar çünkü ve bir enerji kaybı var. Genliği söylersin. Ancak şu 40 joule az önce eşit verdiğimde zaten genliklerinin ne kadar fazla olduğunu söyledik. Burada şunu diyebilirsin işte. Küçük bir cismi bu enerjiyle daha fazla büyük bir genliği oluyor. Bu şekilde düşünebilirsin. Bir nedeni var. O neden de birazcık karışık bir neden. Çok kafanızı çok karıştırırım. Atmaların üst üste binmesiyle alakalı, serbest uçla alakalı bir durum var. Orası biraz kafanı karıştırır diye vermek istemiyorum. Şöyle düşünmeni istiyorum sadece. İletilen kısımda küçük bir kütleden bahsettiğinde daha yukarı çıktığını bilmen bana yeterli. Yani burada iletilenin genliği gelenden de yansıyandan da büyük. Gelenle yansıyan zaten aynı ortamda olduğu için, gelenin enerjisi daha fazla olduğu için gelenin genliği yansıyandan büyük diyebilirsin. Yani şuraya da değerler koyarsak tamamen